Kedilerin bazen vücut ısılarını düzenlemek için dilleri dışarıda uyuduğunu biliyor muydunuz? Bu durum birçok kedi sahibi tarafından merak uyandıran bir konudur. Kediler ter bezleri olmadığı için tükürükle vücut ısılarını dengede tutmaya çalışır. Tükürüklerin buharlaşabilmesi için de bazen dillerini dışarı çıkararak uyurlar ve bu şekilde de vücut ısılarını korumuş olurlar. Kedilerin dilleri dışarıda uyumasının sebebi bununla sınırlı değildir. Kediniz keyifli bir uykudaysa da gevşer ve dilini dışarı çıkararak uyur. Bir diğer nedeni ise burun tıkanıklığıdır. Kedilerde solunum yolu enfeksiyonu dilleri dışarıda uyumalarına neden olur. Kediniz diş eti sağlığı, enfeksiyon ve diş çürümesi gibi ciddi bir sağlık durumundan müzdarip olduğunda da dilini dışarı çıkartır. Eğer böyle bir sorunla karşı karşıyaysanız kedinizi mutlaka veterinere götürmeniz gerekir.